Ayarlarıma geliyorsunuz. Kişiselleştirmeye geliyorsunuz. Evet, buradan giriş Xbox'ıma geleceksiniz. Giriş Xbox'ım e, hesabı cihaza tanımlıyor. Artık cihazınız ne olursa olsun arkadaşlar hesabınız buraya tanımlanacak. Hangi hesapla oturum açarsanız bu oyunu, yani e, hesabın Werewolf hesabın içinde bulunan oyunu oynamanızı sağlayacak. Bunu giriş Xbox'ım yapıyoruz. Tıklayınca bunu ev Xbox'ım yap diyor tekrar. Tıklıyoruz. Evet. Tekrar tıklayalım. Yapmadı arkadaşlar. Hata verdi. Evet, şu an yaptı. Evet arkadaşlar. Şuradan P bir olayı, e, P bir olayını şu an yaptık. P bir olayı e, cihazda giriş Xbox'ım yapmak demek. Giriş Xbox'ı yaptıktan sonra şurada artık Werewolf oturumunu kapatabilirsiniz. Gördünüz, artık çevrim içi olmanıza gerek yok arkadaşlar. Giriş Xbox'ım yaptıktan sonra arkadaşlar e, artık oturumu açmanız gerekmiyor. Yani şöyle gördünüz, sadece oturum açık.